Hedeflerine ulaşmak için çok çalışıyor ya da üzerine düşen ne varsa yapıyorsun. Ama istediğin başarıya ulaşamıyor musun? Ve bazen elinde olmayan veya senin dışında gelişen bazı engeller için mücadele veriyor olabilirsin. Aslında hep aynı şarkı melodisi kulaklarda. Bazıları için en küçük bir sorun bile başarıya ulaşması için engel olabiliyor. Genellikle birçoğunuzun aklında çok iyi projeler, fikirler vardır. İmkan verilse neler yapabileceği film senaryosu gibi anlatılır. Ben o kadar zengin olacaktım, ben o takımın hocası olacaktım, ben o sahada oynayacaktım. Benim de sesim güzel ama elimden tutan olmadı. İmkan vardı da biz mi okumadık? Sen benim nelerle uğraştığımı biliyor musun? Böyle uzar gider. Hedefi konusunda ısrarcı olmayan ya da kendinde o gücü göremeyenler genellikle benzer başlıklar altında toplanır. Atalet, erteleyen ya da harekete geçemeyenler, mükemmeliyetçilik, her şey belirli standartlarda olmadan başlayamayanlar, kolay olanı seçmek, zor olandan kaçanlar, uğraşmak istemeyenler, batsın bu dünya, şanssızım, kadersizim diyenler, akraba, eş, dost, çevresini bahane edenler ya da onlarsız nefes alamayanlar, hemencilik, bir adımda bile hemen sonuç olsun isteyenler. Hedefe ulaşmak yani başarı, çalışma sisteminde istikrar ve süreklilik ister. Bu yolda sizi engelleyen, yavaşlatan bazen düşünceleriniz, bazen yaşamınız ve bazen de çevrenizdeki insanlar olabilir. Eğer bu her neyse üzerine gidip çözmelisiniz. Yaşadığınız sorunları doğru analiz edebilir ve üzerinde düşünsel mesai yapabilirseniz aslında bir fırsat elde etmiş olabilirsiniz. Ama böyle bir durumda ya iç sesiniz ya da çevreniz olumsuz konuşmalarla enerjinizi ve hareketinizi düşürebilir. Aslında yapmanız gereken o kadar basit ki biraz sesi kısmak. Çocukluğunuzu hatırlamanızı istesem biraz o günlere gidebilir misin? Belki bazıları için zorlu ve eksiklik içinde olduğu yaşlar olabilir. İmkanlar, aile, ekonomi ve benzeri. Ama yine de şuna inanıyorum ki herkesin bir hayali vardır ve o hayali düşünürken bile onun için çalışmaya başlar. Kimisi bu hayallerin peşinden koşar, kimisi koşmaz. Kimisi koşmak istese de koşamaz. Jim Rohn'un çok sevdiğim bir sözü var. En çok vakit geçirdiğin 5 kişinin ortalamasısın. Hemen düşünebilirsin, acaba benim için bu 5 kişi kim diye. Eğer çevrenizde sizi destekleyen, seven, hayran olan ve hatta büyüten insanlar yoksa hedeflerine ulaşman biraz güçleşebilir. Çok az insan tek başına başarıya ulaşabilmiştir. Ancak kendini ve zamanını hoyratça kullanmıştır. Hedefiniz her neyse önce onunla ilgili düşünmeli ve konuşmalısın. Eğer sen başarının dilini öğrenirsen O zaman bu dilin dışında hiçbir dili duymayacak, duysan da anlam vermeyeceksin. Peki böyle mi olmak zorunda? Birçok başka yol da olabilir ama en önceliği bence bu söylediklerimden geçiyor. Genellikle sorun hep dışarıda ararız. Buraya kadar bahsettiğim şeyler her ne kadar dışarı gibi görünse de verilecek karara göre yön alacağı için aslında aradığımız şey kendi içimizde. Başarıya ulaşmak için harekete geçin. Engelleri aşın, faydasız sesleri kısın ve hedefleriniz için çalışın. Ve istediğiniz seviyeye ulaşana kadar binlerce kez aynı şeyi tekrarlayın. Bir başarı elde ettiğinizde göreceksiniz ki aslında imkansız bir şey yok. Bir kez başardığınızda artık bunu tekrar elde etmek isteyen bir zihin kontrolünü elde edeceksiniz. Her yıl bir adım daha ileride olduğunuzu görecek ve bundan faydalanacaksınız. Umarım bu videodan sonra artık sen de hedeflerine sıkı sıkıya sarılırsın.